Bu belgesel filmimizde Etler Şelale sahasının üst bölümünün sonbahar ve ilkbahar mevsimindeki farklı konumlarını göstereceğiz. 29 Nisan 2020 günü çekimde su seviyesinin mevsimsel özelliklerine göre geçmiş yıllara nazaran çok azaldığı görülmüştür. Küresel kuraklığın tehlikeli boyutları Antalya doğa sistemlerinde de kendini hissettirmesi buradaki canlı yaşam için tehlike çanlarının işaretleridir. Saha sistemlerinin korunması gereken Etler Uçansu Şelale sahası, doğanın en nadide oluşumlarından sadece bir tanesi olan muhteşem güzellikteki saklı doğa köşesidir. 2012 yılından itibaren kayda alışımızla tanınmaya başlayan ve yakın zamana kadar pek fazla bilinmeyen Etler Şelale Sistemi'nin üst birinci bölüm basamağının da çekimlerini yaptık. Etler Köyü Karapınar sahasında berrak bir kaynaktan çıkan içilebilir sular, Etler Şelalesi'nin ana kaynaklarından sadece bir tanesini oluşturuyor. Şelale, 4 basamaklı ana eğim kırık yapı sisteminden oluşmuş ve yaklaşık 200 metre yüksekliğe sahiptir. Dördüncü basamak bölümü yüksekliği 90 metredir. Birinci basamak sahası oldukça karmaşık orman meşceresi ile kaplıdır. Devasa büyüklükte kaya blokları kırıkları ile erişimi neredeyse olanaksız kılmıştır. Kaya makileri ve çınarlar çok renkli ve ilginç güzellikteki oluşumları yaratmıştır. Yöre halkı dilinden uçan su adı yüksekten akarak şelale oluşturan sular olarak tanımlanır. Üst birinci basamakta 10 metreye yakın bir yükseklikten uçarak aşağı inen su, şelale tabanında muhteşem güzellikte doğal bir havuz oluşturmuştur. Muhteşem güzellikte biyosfer çeşitlilik içeren şelale sahası, farklı jeolojik oluşumları, mağaraları, uçurumları, sarp kayalıkları ve vadileri barındırıyor. Biz belgesel çekimcileri olan doğa tutkunları, kent yaşamının stresinden uzaklaşmak isteyenler için çok keyifli bir mola noktasıdır.
Şelale sahasının litolojik olarak temelini Jura Kretase yaşlı karstik kayaçlar ve sedimenter kayaçlar oluşturmakta. Ovacık Dağı Etler bölümü Üst Miyosen ve Pliyosen havzasında yer alan şelale, Orta Torosların batısında yer alır. Bu havza, Aksu Vadisi'nin güneyinde ve kıyı Akdeniz boyunca görülmektedir. Post tektonik karakterdedir. Bu havzanın çökel kayaları Messiniyen yaşında çakıl taşı, kum taşından oluşan farklı formasyonlar ile yanal geçişli ve bazen resifal karakterde olan Gebiz kireç taşı, alt ve üst Pliyosen yaşında killi kireç taşı, kum taşından oluşan formasyonlar ve üst Pliyosen yaşında volkanik tüflü kum taşı ve çakıl taşından oluşan Alakilise formasyonunu kapsar. Kuvaterner formasyonlar ise vadi tabanlarındaki akarsu çökelleri ile birikinti, koni ve yelpazelerinden oluşmaktadır. Şelale ve karstik kaynaklarla beslenenler dışındakilerin rejimi düzensizdir. Yazları sıcak ve kurak geçtiği için suları çok azalır. Birçoğu kurur. Sonbahar yağmurları ile su seviyesi yükselir. İlkbaharda Toros Dağları'ndaki karların erimesiyle de en yüksek seviyeye ulaşır. Şelale sahası ve bağlı Ovacık Dağı Derin Vadisi Kanyonu, tektonik etkinlik ve topografya ölçülü kesit için gerekli düzenli yüzeylemeyi engeller. Ancak kaya türü ince, orta düzgün tabakalı kum taşı, şeyl oluşumları ve orta kalın tabakalı kum taşı olarak gözlenmektedir. Özellikle bu sahada zengin bitki çeşitliliğinde kekik türleri ön plana çıkar. Mevsimsel döngülere bağlı olarak yer değiştiren çok sayıda kekik türü vardır. Her adım attığımız yerde burnumuza muhteşem ferahlatıcı kekik kokuları geliyor.
Ne topluyorsun abim?
Kekik.
Kekik. Nasıl? Dağ kekiği değil mi?
Dağ keki.
Evet.
Birisi şalba. Bozot derler şalba.
Evet değerli izleyenlerimiz.
Öbürüsü de bizim buranın dere çayı derler, nane çayı derler. Aynı nane gibi tadı vardır.
Rahmi Akış abimiz topluyor.
Evet, Adım da Rahmi Akış. Bu doğal, Allah'ın verdiği bir doğal.
Süper bir doğal. Bu
Bu alanın da dahil olduğu Batı Akdeniz bölgesi sahip olduğu ekolojik unsurlar neticesinde otsu ve odunsu özellikle birçok bitki türünü içerisinde barındırmaktadır. Ovacık Dağı yöresi de sahip olduğu bitki türleri açısından Batı Akdeniz bölgesi vejetasyon özelliklerini yansıtmaktadır. Saha alanı sınırları içerisinde 9 farklı anakaya tipinde konglomera, karışık anakaya, moloz, alüvyon, bloklu fliş ve dolomit anakayaları, ofiyolitli melanj ve mikrit anakayaları üzerinde Türk kekiği türü oldukça yaygındır. Türk kekiği ve büyük çiçekli adaçayı ticari öneme sahip türlerdir. Türkiye'de endemik olduğu ve bu açıdan ülkenin kekik türleri için bir gen merkezi konumundadır. Yörede en yaygın olarak bulunan kekik türü olup, antik çağlardan günümüze kadar en çok kullanılan kekik türlerinin başında gelmektedir. Türk kekiği, bilyalı kekik ve İzmir kekiği olarak da bilinir. Şelale sahası kekiği, Antalya'nın Elmalı yöresinde taş kekiği, Kumluca yöresinde dağ kekiği olarak bilinmektedir. Bu tür Türkiye'de çok büyük bir ticari öneme sahip olup, özellikle Akdeniz bölgesinde kültürü yapılan iki kekik türünden birisidir. Şelale sahası ve tüm çevresi önemli biyosfer rezervi alanıdır. Burada sürdürülebilir doğa koruma yaklaşımı uygulanmalıdır. Yöre halkı tarafından bilinçsizce endemik bitki toplama ve kullanımı vardır. Doğa yürüyüşlerine yönelik rehberlik gibi doğaya saygılı korumanın yöre halkı tarafından gerçekleştirilmesine yönelik eğitim çalışması yapılmalıdır. Alandaki biyolojik çeşitlilik ve doğal kaynak değerleri mutlaka korunmalıdır. Şelale Sarp bölgesi ve çevresi fazlasıyla olumsuz insan etkisine maruz kalmış, avcılık faaliyetleri bölgedeki tüm yaban yaşamını bitirmiştir. Geniş bir doğal ekosistem yelpazesini barındıran havza, doğal yaşlı ormanları ve nemli iklimiyle ılıman yağmur ormanları niteliğindedir. Doğal yapı, çengel boynuzlu dağ keçisi gibi önemli yaban hayatı türlerini barındırır ve yırtıcı kuş göçünü Ovacık Dağı alt vadileri boyunca dar bir koridora yönlendirir. Biyolojik çeşitlilik ve doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı neredeyse kalmamıştır.
Havzasının biyosfer rezervi olarak ilan edilmesi, bölgede biyolojik çeşitliliği korumak, bozulmamış ekosistemlerin devamlılığını sağlamak, doğal sistemler ve bu sistemlerin zamana bağlı değişimlerini öğrenmek gibi doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımına ilişkin bilgileri paylaşmak ve doğal kaynakların yönetimindeki sorunların çözümünde işbirliği yapmak en iyi genel geçer kurallar dizi olacaktır. Şelale sahasının biyosfer rezervi mevsimlere göre çeşitlilik gösterir. Rakım farkına dayalı olarak ortaya çıkmış olan çok değişik tür ve ekosistemleri içerir. Koruma öncelliğine sahip değerleri ise Doğu ladini, Doğu kayını, kestane ve Kafkas ıhlamuru gibi doğal yaşlı ve karışık ılıman kuşak yağmur ormanları, alpin ve subalpin ekosistemler, sucul topluluklardır. Sahanın biyosfer rezervinde 23'ü endemik 990 adet bitki türü yayılış gösterir. Buradaki biyosfer rezervi olumsuz insan etkisine maruz kalmış bir fauna çeşitliliğine sahiptir. Koruma önceliği olarak özellikle önem arz eden fauna türleri, genetik olarak saf olan Kafkas arı ırkı, çengel boynuzlu dağ keçisi, dağ horozu, Anadolu engereği ve semenderi, kırmızı benekli alabalık ve göçmen yırtıcı kuşlardır. Burada muhteşem güzellikteki ormanın izin verdiği ölçüde açılan dar yolda zaman ve mekan kavramını yitirebilirsiniz. Yemyeşil bir fanus içinde ormanın kokusunu, sessizliğini duyabilir, sanki kendinizi o anın ve yerin bir parçası gibi hissedebilirsiniz. Şelale sahasının 15 Eylül 2019 tarihinde çekilen aynı bölümde her tarafı kuru ve susuzdur. Sonbahar mevsimi florası diğer mevsim florasının yerini almıştır. Kayalık maki sistemi daha farklı renk ve çeşitlilik içeriyor. Sonbahar mevsiminde kekik türleri yerini yavaş yavaş nane türlerine bırakmıştır. Aynı zamanda mevsimsel kekik türlerine de rastlanmaktadır. Her adım atışımızda muhteşem güzellikteki sarhoş edici doğal baharat kokularında burnumuz adeta bayram ediyor ve rahatlıyoruz. 15 Eylül 2019 tarihinde çekimi yapılan şelalenin sonbahar mevsimindeki durumu kuraklık tehlikesini vurguluyor. Şiddetli erozyonlar sonucu doğa ve suyun yıkıcı gücünün kayaları nasıl biçimlendirdiğine de tanık oluyorsunuz. Yıllara meydan okuyan çınarların kalın gövdeleri kayaların çatlaklarına kök salarak tutunmuştur.
İşte aynı şelalenin Eylül 2019'daki farklı konumunu izliyoruz. Sonbahar yaprakları hafif şırıltılı şelale Dip Kazan Gölü'nün üzerini kaplamaya başlamıştır bile. Bölgenin coğrafyası, iklimi ve ormanın yoğunluğu, ormanla etrafınızın çevrildiği, adeta yeşilin ve dağların arasında kaybolduğunuz hissini verir size. İlk anlarda ürkütücü gelen bu duygu bir süre sonra yerini müthiş bir huzura bırakır. Kaybolmuş hissetmenize rağmen olabildiğine özgür hissettirir. Bu hissi yaratan doğanın heybeti mi, bize sunduklarını yeni fark etmiş olmanın dehşeti mi ya da her ikisi veya başka bir şey mi ilk anlarda anlamak mümkün değildir. Etler sarp kayalıklarının içinde gizli olan dört aşamalı şelaleye vardıktan ve oranın insanları ile konuşup hikayelerini dinledikten sonra bu hissi yaratanın ne olduğunu anlayabilirsiniz. Belgesel çekimlerimizde bize rehberlik eden yerel rehberin kendine has üslubu, dönüş yolunda daha önceki çekimlerimizde görev alan ve şimdi aramızda olmayanların anıları, duyduklarımızla orada tanıdığımız insanların öyküleri birleşiyor ve çok eskilerden bugüne uzanan doğa, insan, tarih ve kültür iletişimi ile dolu hikayelere dönüşüyor. Sadece yöre köylülerin ve az sayıda maceraperestin varlığını bildiği buz gibi mavi ve yeşilin tonlarını ihtiva eden cam göbeğine yakın renkteki suya, kayalıklar ve keçi yolu patikalarından zorlu iniş yolculuğu sonuç dalarak terlerimizden arınıyor, tüm yorgunluğumuz sona eriyor. Bedenimiz 3-5 kulaç sonrasında çivi gibi oluyor. Şelale kazanı alanında yaşlı bir ağacın gövdesinden çıkıyormuş izlenimini veren kaynak suyundan da içimizi ferahlatıyoruz. Keyifle indiğimiz patika ve keçi yolundan gerisin geri çıkarken kekik ve mersin yapraklarının kokularını ciğerlerimize doldurarak daha bir zindelikle ve çok daha fazla neşeyle yukarı çıkıyoruz. Gökçepınar'dan Etler sahasına gidildiğinde sağdan bir patika ile aşağı inilebilen şelale yaklaşık 90 ila 100 metre yüksekliğinde olup yukarıdan kısa aralıklarla 4 basamak halindedir. Çok dik ve sarp kayalıklı bir yapıya sahip Etler Şelalesi, farklı mevsiminde değişik düşük dibi ile farklı güzel görseller sunar.
Antalya merkeze tam 80 kilometre uzaklıkta bulunan Etler Köyü Uçansu Şelale Sahası, Serik ilçesine 28 kilometre uzaklıktadır. Bu filmimizi izlerken doğa sistemi içerisinde endemik ekosistem yapı, floral bütünlük ve çok farklı ışık konumunda doğanın renk cümbüşü ile büyüleneceksiniz. Bu şelale sahasında ilk kez biz kapsamlı çekimler yaptık ve ilk olma ayrıcalığına sahiptir. Burada tüm sahada tektonik sistemler genelde Gebiz-Kargı arasında alttaki ince denizel litolojiler üzerinde oldukça sert karasal çakıl taşı havzası devamı üzerinde bulunmaktadır. Ovacık Dağı dolayında alttaki çakıl taşı çamur, topraklı mil taşı, karasal ve üstündeki çakıl taşı nano planktonlu mil taşı denizel özelliktedir. Etler Şelale sahası yüksek ve hızlı düşüş özelliğinde olduğu halde kayalık yüzeyler yosun ve kaya makiliği ile kaplıdır. Birçok küçük ağaççıklar ve farklı endemik türlere ev sahipliği yapan Etler Şelalesi'nin tavanındaki muhteşem doğal yüzme havuzu konuklarına sıcak davetiye çıkarıyor. Mevsimsel değişim gösteren farklı su debisinin ısı değeri de değişmektedir. Genelde suyu yüzmeye elverişli olup bu doğal havuzda mükemmel yüzme keyfi yapılabilir. Şelale havuzundan akarak yoluna devam eden sular ve diğer doğa oluşumları şelale havzasında çok değişik formasyonlarda göz alıcı doğa oluşumları meydana getirmiştir. Devasa kayalıklar kimi yerde düzgün yüzeyli ve kimi yerde çok keskindir. Su debisinin çok fazla olduğu kış mevsimi sonu ve ilkbahar başında şelalede üç koldan su düşüşü başladığından muhteşem doğa panoramaları gözlenir. Bu son belgesel filmimiz ile tüm mevsimlerde olmak üzere farklı konumlarda çekim programlarımızı tamamlamış bulunuyoruz. Yakın gelecekte kuvvetli yağışlı havalarda suyun ve doğanın gücünün değişim döngülerini kayda alacağız. Şelale sularının düştüğü çok dar ve keskin yarıkların her iki yakasını oluşturan yüksek kayalıklar, çınar, çam ve meşe ağaçlarına da barınaklık etmektedir. Yüksek kayalıkların tepeleri çürük ve dağılma süreci içinden geçtiğinden her zaman hayati risk taşımaktadır. Bu nedenle şelale tabanına kasksız inilmemelidir. Kaya içi mağaralarının da bulunduğu şelale kayalık sahası kalınlığı 0 ila 400 metre arasında, yüksekliği ise 300 arasında değişir.
Alanın doğusunda alttaki akarsu ya da plaj çakıl taşının üzerinde çapraz tabakalı kum taşı olarak gözlenmekte olup, kalınlık 30 ila 50 metre kadardır. Ovacık napları üzerinde açısal ve düşük açılı uyumsuzluk gösterir. Etler şelale kaya formasyonları diğer formasyon tipleri ile karışık haldedir. Bu bölgeyi yüzeyleyen birim kalın tabakalı, son ve kısmen resifaldir. Kayalıkların alt 10 metresi parmak mercan, sarımlı aklar kapsayan gevşek kum taşıdır. Üstündeki kireç taşı beyaz, orta kalın tabakalı olup 30 metre kalınlığındadır. Tüm bu özellikler sınırlı platform açık platform koşullarını yansıtmaktadır. Şelale yüzey kayaları ayrıca betonik özellikler de gösterir. Suyun aşağıya düştüğü sahada her iki tarafta mevsimsel renklerine uyumlu hale gelen çınar ağaçları muhteşem bir görüntü sunuyor. Şelale doğal havuzundan geçen sular nispeten genişlemiş vadi sahasında ilerlerken 100 metre sonra aniden daralan dev kayalık boğazdan geçer. Buradaki genişlemiş vadi tabanı ve duvarları muhteşem formasyonda çınar ve çam ağaçları ile bezenmiş, farklı renk tonları almış diğer endemik bitki türleri ile yepyeni bir endemik ekosistemler dünyası meydana getirmiştir. Etler şelale sahası yüksek ve hızlı düşüş özelliğinde olduğu halde kayalık yüzeyler yosun ve kaya makili ile kaplıdır. Birçok küçük ağaççıklar ve farklı endemik türlere ev sahipliği yapan Etler Şelalesi'nin tabanındaki muhteşem doğal yüzme havuzu nitelikli kazan konuklarına sıcak davetiye çıkarıyor. Şelale havuzundan akarak yoluna devam eden sular ve diğer doğa oluşumları şelale havzasında çok değişik formasyonlarda göz alıcı doğa oluşumları meydana getirmiştir. Devasa kayalıklar kimi yerde düzgün yüzeyli ve kimi yerde çok keskindir. Şelale ve çevresi ormanlarında köknar, meşe, dişbudak, karaağaç, kocayemiş, çınar, ahlat, ıhlamur, yabani ve aşılı zeytin, kermes meşesi, mazı meşesi, sandal, sakız ağacı, mersin, tesbih ağacı, defne, akçakesme, hayıt, zakkum, harnup, Kayacık, funda, ladin, çılbırdı, cehri, katır tırnağı, kekik, patlangaç, sütleyen, dikenli mersin, deve dikeni, ballı baba, alev doda, ada çayı, safran, Kanada şifa otu, tokuz otu, çakır dikeni, çiriş otu, kuşkonmaz, krizantem gibi ağaç ve ot cinsleri bulunur. Şelale sahasında her mevsime göre renk değişimi sunan ormanların farklı türden ağaçların yaprakları yeşilden başlamak üzere sarı, kırmızı ve kahverenginin her tonunu alır. Bir gördüğünüz rengi bir sonraki gün göremezsiniz. Çünkü ormanın rengi her gün değişmektedir. Saha alanı orman ekosistemine göre renk harmonisine bürünür.